Sayın Abdurrahman Tutdere'nin. Buyurun Sayın TUTDERE.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülen tütün, tütün mamulleri ve alkol piyasasının düzenlenmesine dair kanun ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin 8. maddesi üzerine konuşan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman TUTDERE, tütüne hapis cezasının AKP iktidarı döneminde getirildiğini ifade etti. Kanun teklifinin 8. maddesi üzerine konuşan Milletvekili TUTDERE, bu yaklaşımın sorunları çözmekten uzak olduğunu vurguladı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bu teklifin en önemli maddesi 8. madde. Bu 8. maddede özellikle Türkiye'de sarmalık tütün üretimi yapan, bunu satan, bunu içen bütün yurttaşlarımızı, yüz binlerce insanı yakından ilgilendiren bir düzenleme var. Burada ne var? Yetki belgesi almadan tütün ticareti yapanlara daha önce 3 yıldan 6 yıla kadar olan hapis cezası 2 yıldan 5 yıla düşürülüyor. AK Parti'nin getirmiş olduğu çözüm bu. Bakınız, bu kürsüden defalarca söyledik. Biraz önce benden önceki hatip Malatya Milletvekilimiz Sayın Veli Ağbaba, ondan önceki bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin konuşmacıları söylediler. Bakınız, sizin bu politikanız, sizin bu yaklaşımınız bu sorunları kesinlikle çözmeyecektir, çözmekten uzaktır. Ben bir çiftçi çocuğu olarak söylüyorum, bir hukukçu olarak söylüyorum, tütünün başkenti bir Adıyaman milletvekili olarak söylüyorum. Bu teklifiniz bu sorunu çözmeyecektir. Siz kendi üreticinize hapis dayatarak, yasak getirerek bu sorunu çözemezsiniz. Gelin yol yakınken bakınız, Cumhuriyet Halk Partisi bütün grupları aslında rahatlatacak, bu sorunu temelden çözecek teklifi verdi. Önergemiz burada. Yerli, tek başına içim özelliğine sahip olan bu tütünü istisna tutalım. Gelin bu önergeye ey AK Partililer, ey tütün üretimi yapılan illerin milletvekilleri neredesiniz? Gelin bu teklife sahip çıkın. Bu iş çözülsün ve bir kez daha da burada konuşulmasın. Buyurun, biraz sonra sizin oylarınızın rengini göreceğiz.
1800'lü yıllardan 2017 yılına kadarki süreçte tütüne hapis cezasının söz konusu olmadığını ifade ederek tütündeki hukuki süreci anlatan Cumhuriyet Halk Partili TUTDERE, tütüne hapis cezasının AKP iktidarı döneminde getirildiğinin altını çizdi.
Değerli arkadaşlar, bakınız, bir hukukçu olarak tütünün tarihsel sürecine baktım. 1800'lü yıllardan 1930'lu yıllara kadar Türkiye'de tütün 42 yıl boyunca reji idaresinde.
Bu uluslararası kartel, bu yabancı şirket acaba tütün üreticisine hiç hapis getirmiş mi diye baktık. Rejide hapis yok. 1930'lardan sonra tütün tekeli kanunu çıkıyor. Tütün tekeli kanunda hapis var mı? Hapis yok. Sadece hukuka aykırı, kanuna aykırı davrananlara 3 ay tazyik hapsi var. Bakınız 30 Mayıs 1969 yılında 1177 sayılı kanun çıkıyor. Hapis var mı? Hapis yok. Kaçakçılık kanuna bir atıf var. Orada da ceza sadece bir yıl arkadaşlar.
Ayrıca Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri tarafından tütündeki hapis cezasının tamamen kaldırılmasına ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan önerge AKP'li ve MHP'li milletvekillerinin oylarıyla reddedildi.
Dikkatinizi çekmek istiyorum. AK Parti'nin hukukçu milletvekilleri 2000'li yılların başında IMF'nin dayatmasıyla bu memlekette çıkarılan 4733 sayılı kanunda hapis var mı? Yok. Sadece idari para cezası var. Peki bu hapis ne zaman girdi bu kanuna? Sene 2017. İktidar AK Parti. Yine getirdi bu meclise bir kanun tasarısı. Tohumdan satışa kadar her şey hapis. Adıyaman ayaklandı, Malatya ayaklandı, Türkiye ayaklandı. Ne oldu? Aman durun. Biz hapsi tütün kanundan çıkaracağız dedi AK Parti'nin o zamanki sözcüleri, yetkilileri. O zamanın Maliye Bakanı Naci Ağbal. Bakınız Sayın Can, 5 Ekim 2017 kim konuşuyor? Naci Ağbal. Ne diyor? Biz üretici için mevcut durumu koruyacağız, hapis cezasını kaldıracağız diyor Naci Ağbal. Tarih 28 Kasım 2017. Yine AK Parti sahnede tütündeki hapis cezası için ısrarlı ve bir kanun getiriyor. Hızını alamıyor. Kaçakçılık kanununa şu anda memleketin baş belası olan bu yasayı getirip bu genel kuruldan geçiriyor. Kim geçiriyor? Siz. Şimdi AK Parti sözcüleri bu cezayı da sahiplenmiyorlar. Adıyaman'da, Malatya'da yaptıkları konuşmalara bakıyoruz. Efendim diyor bu hapisler 2002 öncesi. Ya buradan ilan ediyorum. Tarih 28 Kasım 2017. Cezayı getiren AK Parti. Bu cezanın anası AK Parti iktidarıdır. Babası AK Parti iktidarıdır. Bu çocuk sizin çocuğunuzdur. Hiç kusura bakmayın. Siz yasakçı bir partisiniz. Yasakları kaldıracağız dediniz ama memleketin ekmeğine yasak getirdiniz. Bakınız bu yasayla sizin tarafınız belli olacak.